F C galibiyetinden sonra Metin Peugeot oyuncularıyla birlikteyiz. Evet, bugün günün başarılı ismi İsmail ve Nivea ödülünü kazan, kazanmayı hak etti. Evet, Nivea'nın ödülünü kazandın. Neler söyleyeceksin?
Valla çok teşekkür ederim bu ödülü bana layık gördüğünüz için. Bugün takım için elim, elimden geleni yapmaya çalıştım.
Attığın gollerle
Yaptıysam ne mutlu bana. Tabii hepsi arkadaşlarım sayesinde. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Tabii bu ödülü bana layık gördüğünüz için size de.
biz de seni güzel oyunundan dolayı tebrik ediyoruz. Kaptan, bugün zor da olsa son dakikalarda neler çıkardın yine her zamanki gibi. doksandan aldın. Karşı karşıya. Artık kurtarışların hepsini bir nebze gördük yani. Neler söyleyeceksin?
Vallahi ben her maç elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyorum. Ama tabii bu benim başarımın yanı sıra takımın da bir başarısı tabii haliyle. Onlar iyi oynadıkça ben de iyi oynuyorum. Bu tamamen bir takım oyunu. Maça gelecek olursak maç güzeldi evet. Çekişmeli güzel bir maç oldu. İsmail arkadaşım da bugün çok iyi, iyiydi. İyi goller attı. Ee, sağ olsun bize çok destek oldu. Yani tam anlamıyla çok zevkli bir çekişmeli maç oldu diyebiliriz. Hedefimiz playoff'ta kalmaktı. Bununla e, bir nebze olsun başardık. Sağ maçta yerimizde. Hadi bundan sonraki maçlarımıza bakacağız.
Bu arada son aldığımız habere göre İsmail Bey'in bir e, çocuğu olmuş. Bu arada biz de onu tebrik ederim. Allah analı babalı büyüsün dileyelim.
Kardeşim tebrik ediyorum.
Tebrik ediyoruz ve bundan sonraki maçlarda size başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. İyi akşamlar dileriz.
Teşekkürler. İyi akşamlar.